Asıl ismi sakral nöromodülasyon olan mesane pili, öncelikle idrara ani sıkışma, tuvalete koşturma, yetişememe ve idrar kaçırma sıkıntısı olan hastalarımızda medikal ilaç tedavileri veya mesane içerisine botulinum, botoks tedavisinden sonra fayda görmüyorsa eğer hastalar net olarak kullanılabilir ve etkinliği son derece iyidir. Bunun dışında tam tersine idrar yapamama, idrarı ıkınarak boşaltma veya boşaltamama da aynı şekilde mesane pilinden fayda görebilir. Bazı hastalarımızda mesane ağrı sendromu veya pelvik ağrı sendromunda da güncel kullanımı mevcut. Sadece ve sadece mesaneye sınırlı olmadığını, eş zamanlı olarak hastaların kabızlık veya büyük tuvalet kaçırma sıkıntısı varsa da onunla ilgili düzenlemelerde gönül rahatlığıyla kullanılabilmekte. Hastaların bel bölgesinde idrar yapma ve büyük tuvalet yapma merkezine koordine eden sinirlere birer elektrot yerleştiriliyor. İnce birer iğne gibi düşünebilirsiniz. Buraya belirli akımlarda elektriksel uyarılar gönderilerek sinirlerle olan bağlantı yeri tam tespit ediliyor. Daha sonrasında uygun yer bulununca cihazın elektrodu buraya yerleştiriliyor. Günübirlik bir işlemle hasta aynı gün taburcu edilebiliyor. Bu cihazın test aşaması bir programlayıcı sayesinde hastaya çeşitli programlarda belirli frekanslarda mesanesine uyarılar gönderilerek mesane pilinin çalışmasına bakılıyor. iki üç haftanın sonunda hastalardan olumlu objektif sonuçları gördüğümüzde olumlu ilerlemeler varsa yüzde elliden fazla ikinci aşama, yani kalıcı pilin takılmasını gündemimize getiriyoruz. Kalıcı pilin takılması da yine günübirlik bir işlem. Belki rahatsız olan hastalarımızda bir gecelik yatışı da hastalarımıza imkan olarak sunabiliyoruz. Kimi zaman hastalarda bu işlemi lokal anesteziyle dahi uygulayabiliyoruz. Vücut dışından görünmeyen cilt altına yerleştirilen bir batarya sayesinde düzenli olarak beş ila on yıl boyunca bu cihaz çalışmaya devam ediyor. Cihaz hem idrara ani sıkışma yetiştirememe hem de idrar yapamama durumunda gayet işe yarayabiliyor. Multidisipliner yaklaşım bu hasta grubunda gerçekten kritik öneme sahip. Medipol grubunda bu konuda son derece şanslıyız. Multidisipliner bir yaklaşım sağlayabiliyoruz. Farklı branşlarla, ortak çalışmalarla başarımızı belirgin olarak arttırabiliyoruz.